Hobbyland'in değerli takipçileri, hepinize hayırlı geceler. Öncelikle bayramın birinci gününde bütün Hobbyland takipçilerinin mübarek Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Ben de söz verdiğim üzere akvaryumun karşısındayım ve eklediğim yeni türleri sizinle paylaşacağımı söylemiştim. Ve şimdi hemen onları göstereceğim. Bu arada gördüğünüz gibi akvaryumumuzda çok küçük dokunuşlar yaptık. Nedir? Ortaya bir adet Cecilia Flora bitkisi koyduk. E, tütün maalesef çok fazla dağılıyordu ve e, cama lekeler yapabiliyordu. Bu Cecilia Flora ile bir karma yaptım ve güzel bir görüntü oldu. Bu yüzden e, bu bitkiyi size de öneririm. Güzel bir e, büyüme hızı var. Gerçekten keyifli. Bir de arkaya bir adet vatoz küpü ekledik. Balıklardan önce yaptığımız peyzaj değişikliklerini göstereyim. O vatoz küpünü aslında niye ekledim arkadaşlar? Ee, büyük vatozum için ekledim. Acaba içine girer mi diye ama şu ana kadar mağarasından pek çıkmıyor uzun zamandır. Onu da merak ediyorum ne yapıyor orada diye. Bu arada e, salyangozlarımız oldukça büyüdüler. Neritelerimiz bütün gün çalışıyor. Bakın bir tanesi burada şu anda. Yine camda bir temizlik içerisinde. Akvaryumumuzda her şey sakin, her şey güzel. Ee, salyangozlar ömürlerini bitirdiğinde kabuklarını almıyorum içeriden. Ee, balıklar bunlarla besleniyorlar. Herhangi bir sıkıntı yaratmıyor balıklar için. Şimdi gelelim eklediğimiz balıklarımıza. Ee, sizin de bildiğiniz üzere biz bu akvaryumumuzu yaparken ana tür olarak Ramirez'i düşünmüştük. Ve son dönemde Gromi de eklemeye karar verdik. Ve ben de e, bu Gromi türlerini arttırdım. Şimdi sırayla sizi tanıştıracağım. Öncelikle üç benekli Gromi'mi daha önce size göstermiştim. Bakın gerçekten harika. Ve Gromi, üç benekli Gromi gerçekten e, akvaryuma müthiş bir aktivizm getirdi diyebilirim. Şimdi sizi burada yeni bir Gromi ile tanıştıracağım. E, bu Gromi'miz cennet Gromi olarak geçiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aslında daha kırmızı oluyorlar. Ee, biraz büyüdükçe aynı zamanda en çok büyüyen Gromi türü olduğunu da söyleyebilirim benim bildiğim kadarıyla. Akvaryumlarda en çok e, büyüyen Gromi türlerinden bir tanesi. Uysal bir Gromi türü. E, saldırganlığı yok. Ramirezilerimle de gayet uyum içerisinde. O yüzden herhangi bir sıkıntı yaşamadım.
Bunu söyleyebilirim. Ayrıca bir de bu üç benekli Gromimizin gold versiyonu var. Onu ekledik. Şimdi onu da görmeye çalışıyorum. Az önce yem verdim biraz toplansınlar diye. Bakın üzerinde kırmızı kırmızı çizgiler var cennet Gromi'nin. Gerçekten çok keyifli bir balık. O yüzden akvaryumlara önerebilirim. Ramirezlerim de burada. Ve arkada gördüğünüz e, yeni bir Ramirezi. E, bakın Ramirezler iki taneydi biliyorsunuz, Bolivyanlar. Şimdi Ramirezlerimiz Bolivyanlar dört oldu. Toplamda da altı Ramirezimiz var şu anda. Bakın şu takip ettiği bu Ramireziler e, balon Ramirez olarak geçiyor. Ben onları yavrudan aldım. Çünkü ben Ramirezleri e, yavrudan yetiştirmeyi seviyorum. Bu arada bir tane daha dwarf ekledim. Bu da yeni dwarfımız. O da gerçekten çok güzel. Ve şu kaçan da e, yeni gold gromimiz. Gördüğünüz gibi çok güzel. E, gromiler gerçekten e, akvaryum içerisinde çok dinamik olan balıklar. Akvaryuma güzel hareketlilik sağlıyorlar. Ramirezler biraz aşağıda kalmayı tercih ediyorlar. Ha, bu arada şunu da söyleyebilirim. Eğer üstte yaşayan bir familya istiyorsanız, yani suyun üst katmanlarında e, gene gromiyi tercih edebilirsiniz. Çünkü gromi gerçekten yukarıda yaşamayı daha çok seviyor. Çok fazla aşağılarda görmüyorsunuz. Daha fazla yukarıda oluyorlar. Bu yüzden onları da çok rahatlıkla takip edebiliyorsunuz, izleyebiliyorsunuz. Bu yüzden hani büyük akvaryumunuz varsa ve e, ben e, balıkları genelde katman katman görmeyi daha çok seviyorum. E, o yüzden her her katmanda farklı bir balık görmek gerçekten çok keyifli. Bu arada benim Red Marble'ım bayağı büyüdü. Gördüğünüz gibi o da çok keyifli. Ya, akvaryumda su şartları ve e, balık popülasyonu iyi olduğu zaman gerçekten akvaryumda güzel görüntüler alabiliyorsunuz. Bakın bu yeni Gold Chromium da gerçekten çok güzel. E, şimdi altı Ramirezi ve beş Chromium var. E, bunları ben on yapmayı planlıyorum. on on yapacağım. E, sonrasında da e, benim küçük türleri, yani e, neon tetralar ve kırmızı burunları arttırmayı düşünüyorum. Biraz daha sürü hareketi görebilmek için. Aşağıda koridor aslarım zaten e, aşağıdaki familyanın sahipleri. Onlar sürekli e, beraber güzel hareketler sunuyorlar. Biraz yukarılara ağırlık verdik bu sefer. E, ve yukarıları da düzelttik. Böylece bu eklediğimiz Cecilia Flora da gerçekten çok keyifli bir bitki oldu. Ee, dediğim gibi e, canlı bitkiyle akvaryum çok daha farklı ve keyifli oluyor arkadaşlar. Bakın Anubias'ım bayağı bir büyüdü. Canlandı. Diğer Anubias'larımdan da aynı performansı bekliyorum. Bu güzel bayram gecesinde sizlere keyifli görüntüler paylaşmak istedim. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Ve kanalımıza hala abone değilseniz umarım kanalımıza abone olmayı düşünürsünüz. Ee, bizim akvaryumumuzdan şimdilik bu kadar. Yenilikler oldukça tekrar sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Yeniden görüşmek dileğiyle.